Herkese merhabalar. Ünal Yapım olarak yoğun isteklerinizi değerlendirdim ve Overwatch oyununu aranızdan bir kişiye hediye etmeye karar verdim. Yapmanız gerekenler oldukça basit. Bu videonun altına istediğiniz kadar yorum yapabilirsiniz. Ne kadar yorum o kadar şans demektir. Videoyu beğenin ve ayrıyetten sosyal medyada da paylaşmanız yeterli olacaktır. Facebook olur, Twitter olur, Instagram olur, hiç fark etmez. Bu videoyu beğenip arkadaşlarınıza, çevrenize yaymanız yeterli. Bununla beraber Instagram'da özel olarak bir tane yarattığım fotoğraf var. Onun altına da isterseniz arkadaşlarınızı etiketleyerek videoyu beğenip kaydetmeniz yeterli olacaktır. Yani bir iki mecra üzerinde sosyal ağlarda aslında yayılmaya çalışıyoruz. Bunlardan her birine katılabilirsiniz ve her birinden de otomatikman paylaşımlar yaparak arkadaşlarınızı etiketleyerek kolaylıkla kazanma şansınızı arttırabilirsiniz. Evet, bu videoda bunu hediye edeceğiz. Bakalım ileriki günlerde neler hediye edeceğiz. Beni takip etmeyi unutmayın diyorum. Şimdilik kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere.